Tutulacak dedi amına öbür gün kuşlarım kanat tuttu.
Mavli niye kaçmıyor?
Ya dişi sanıyor ya.
İndir hele.
Hayır.
Onun da gözü değer ha.
Mavli dişe vursana onu büyüdü.
Ha burada burada indir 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 kargı ya.
Ona ben evden bir dişi ayarladım.
Tepedeler ha.
Tepede olsun ya fark etmez ya.
Müsevet dişiye vur müsevet. Sana bir şey söyleyeyim mi? Bu Şami ileride önden gelir İbrahim abi.
Bak kuyruğu gör kuyruğu gör. Kuyruğu gör.
Ya böyle de çekilmez.
E ne yapayım önce? Ya önce kaçsın da dönsün amına koyayım. Nasıl edek?
Aa dur. Böyle biraz.
Hadi neyse değil mi?
Abi bu şov kuşu değil İbrahim abi. Kuş maraton kuşu kuşu. Biraz uçacak 10 dakika yukarılarda kalacak gelir.
Siz korkuyorsunuz bu saatte kuş havaya atmaya. Aradım tekini adam diyor bu saatte kuş mu uçar?
Ya gidene kadar atar atar.
Diyor bu saatte kuş mu uçar tekin?
Geçiyor kuş ya bak bak.
Kuş gidemiyor ki abi.
He, ne yapayım ha?
Kuş çıksa böyle biraz şey yapacak.
Neyse önceyi getireyim de.
Getir. He.
Olmuyor bunlarla olmuyor olmuyor.
Ama sana bir şey söyleyeyim mi? Bu Şami polis önden gelir. Sen ne yapıyorsun lan Baran yine?
Lan dişsi evde lan. Şami'nin dişisi evde evde.
Aynalı dişiler mi?
He.
E getir onu ona vura bir cücük çekek bundan yumurta.
Ne?
Yumurta çekek.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Sen de işin bu ha yumurta çekmek.
Abi işte yumurtayı kesti işte hastalandı yumurtayı kesti diye ayırdım.
Ya senin koskoca
Dedim dinlen.